Selin, inanılmaz bir şey buldum. Baksana şuna. 1529 yılında, yani düşün, Kanuni Sultan Süleyman'ın Viyana'yı kuşattığı yıl. İtalya'da Ascoli Piceno adında bir kasabanın duvarına biri bir yazı kazımış. Yani üzerinden neredeyse tam 500 yıl geçmiş bu laf. Ama sanki dün sabah bizim ofisteki beyaz tahtaya, hatta bizim patronun odasının kapısına yazılmış kadar taze ve geçerli.
Dur bakayım, ne kadar etkileyici olabilir ki 500 yıllık bir duvar yazısı. Şöyleymiş: yapabilen istemiyor, isteyen yapamıyor, bilen yapmıyor, yapan bilmiyor. Ve kapanış cümlesi: ve dünya böyle kötüye gidiyor. Vay canına, bu bir duvar yazısı değil. Adeta bir medeniyet röntgeni. 500 yıldır zerre kadar ilerleme kaydedememişiz desene. İnsanlık tarihinin en kısa ve en acı özeti bu olsa gerek. Tam bir kara mizah klasiği.
Değil mi ama? İlk okuduğumda ben de dondum kaldım. Yani ilk bakışta sanki sadece doğru insan doğru işte değil gibi basit bir tespiti anlatıyor gibi geliyor. Hani şu herkesin şikayet ettiği liyakat sorunu gibi. Ama bu analiz metnini okuyunca anladım ki olay okyanus kadar derin.
Aynen öyle. Yüzeydeki basit şikayetin çok ama çok ötesinde bu olay basit bir liyakat krizi falan değil. Bu, kendi kendini bir kanser hücresi gibi besleyen, sürekli büyüyen bir yozlaşma sistemi adeta. Yani sorun, yeteneğin, niyetin, bilginin ve eylemin artık aynı evrende bile yaşamadığı, birbirine tamamen yabancılaştığı, aralarındaki tüm bağların koptuğu bir yapıya dönüşmüş olması.
Peki ama bu nasıl oluyor? Neden böyle? Bu sadece bizim talihsizliğimiz mi? Yoksa o döneme özgü bir anomali, bir tuhaflık falan mıymış? Yani insanlar 500 yıl önce bir hata yaptı da biz hala onun cezasını mı çekiyoruz?
Ah Ege, keşke cevap bu kadar basit olsa, keşke sadece bir şanssızlık veya tarihi bir anomali diyebilsek. Ama metne göre bu acı durum, toplumların doğal olarak meylettiği bir varsayılan durum. Yani insan topluluklarının özel bir çaba göstermezlerse kendi hallerine bırakıldıklarına dönecekleri yer burası. Anlayacağın fabrika ayarlarımız bozuk bizim. Bu bizim standart modumuz.
Fabrika ayarları mı? Bu hem çok komik hem de bir o kadar korkunç. Yani biz doğuştan defolu bir ürün gibiyiz. O zaman ilerlemek için sürekli sisteme format mı atmamız, sürekli yeniden başlatmamız mı gerekiyor?
Neredeyse öyle. Metin tam olarak bunu söylüyor aslında. Tarihteki gerçek ilerleme anları ancak bilimsel devrim gibi, Rönesans gibi büyük zihinsel kırılma anlarında yaşanmış. O anlarda ezberleri bozan, liyakati ve bilgiyi ödüllendiren, Yepyeni kurumlar ve metodolojiler icat edilmiş. Ama acı olan ne biliyor musun? Gel gör ki en sağlam, en parlak görünen o kurumlar bile zamanla paslanmaya, yozlaşmaya başlıyor.
Peki bu paslanmanın, bu çürümenin arkasındaki görünmez güç ne? Bu yozlaşma motorunu kim yağlıyor, kim besliyor?
Metne göre bu paslanmanın en güçlü motorlarından biri, ekonomik ve politik sistemlerin ta kendisi, yani doğası. Bak şimdi kağıt üzerinde, teoride rekabetçi bir sistemin ne yapması beklenir? Yeteneği, yani yapabileni ve bilgiyi, yani bileni bulup ödüllendirmesi gerekir değil mi? Ama pratikte, yani gerçek hayatta sistemler liyakat yerine gücü, sadakati ve en önemlisi bağlantıları, yani tanıdıkları olanı kayıran rant arayışı mekanizmaları üretiyor.
Anladım. Yani o meşhur kimin ne bildiği değil, kimin kimi tanıdığı önemli klasiği. 500 yıldır değişmeyen, paslanmayan tek kural bu galiba. Bu acı gerçek.
Tam üstüne bastın ve işin en kötü tarafı bu durumda liyakatsizlik, yani iş bilmezlik, karlı bir stratejiye, akıllıca bir yatırıma dönüşüyor. Özellikle de otoriter siyasi yapılar ayakta kalabilmek için bunu adeta bir kural olarak bilerek ve isteyerek uyguluyor. Çünkü yetenekli ve bilgili olanlar sorgular, eleştirir, daha iyisini ister. Bu da iktidarlar için bir tehdittir. Onlar yerine kendilerine sorgusuz sualsiz sadık ama kısıtlı yeteneklere sahip, yani yetersiz kişileri kilit konumlara getiriyorlar.
Dur bir saniye, yani bu bir hata değil mi? Yapanın bilmemesi durumu bir kaza sonucu oluşmuyor yani. Bu iktidarı korumanın bilinçli bir aracı, bir yöntemi haline geliyor. Bu inanılmaz.
Aynen öyle. Bu bir hata değil, bir tercih ve denklem burada bitmiyor. Buna bir de toplumun kendi içindeki sosyal ve bürokratik katılığı, o hantal yapıyı ekle, sınıf engelleri, sosyal çevre eksikliği, doğru ailede doğmamış olmak gibi faktörler yüzünden isteyen ama yapamayan o yetenekli, pırıl pırıl insanlar daha en başından sistemin dışında kalıyor. Önleri kesiliyor. Diğer yanda ise o devasa, ağır işleyen bürokrasi çarkları var. Bu yapılar risk almaktan o kadar korkuyor ki bilenleri ve yapabilenleri, yani işi gerçekten çözebilecek insanları sonsuz bir prosedür denizinde boğarak iyice pasifize ediyor. Kısacası herkesi kendi köşesine çekilmeye, sessiz kalmaya zorluyor.
Peki ya teknoloji? Hiç mi umut yok? Teknoloji bir kurtarıcı olamaz mı? Hani her şeyi daha verimli, daha şeffaf yapar.
İşte en trajikomik, en kara mizah dolu kısım da burası. Teknoloji bu durumda bir kurtarıcı olmak yerine mevcut bozuk düzeni çok daha verimli hale getiren bir katalizöre, bir hızlandırıcıya dönüşüyor. Yani zaten var olan liyakatsizliği pekiştiren sistemi daha etkili kontrol ve gözetim araçlarıyla donatıyor. Şöyle düşün, zaten bozuk olan, freni patlamış bir arabaya daha güçlü, son model bir motor takmak gibi bir şey bu. Tek garanti ettiği şey duvara daha hızlı ve daha görkemli bir şekilde toslamaktır.
Bu gerçekten çok ama çok kötüymüş. Peki bu korkunç sistemin içinde yaşamak zorunda kalan bizler, yani sıradan faniler, bizim halimiz neye oluyor? Yani bu bozukluk bizim ruh halimizi, psikolojimizi nasıl etkiliyor? Sadece sinir mi oluyoruz? Yoksa daha derin, daha kalıcı etkileri var mı?
Ah, keşke sadece basit bir sinir olmakla kalsa. Metne göre bu sistemik bozulma bir asit gibi zamanla bireylerin psikolojisini ve ahlakını yavaş yavaş hücre hücreye aşındırıyor, eritiyor resmen.
Aşındırmak mı? Vay be, ne kadar güçlü bir ifade. Peki bu aşınmanın ilk belirtisi ne? İnsanlar bunu en çok hangi duyguyla deneyimliyor?
En temel, en yaygın ve en bulaşıcı duygu, her şeyi ama her şeyi kaplayan o meşhur güvensizlik hissi. Vatandaşlar kurumlara güvenmiyor, uzmanlara şüpheyle bakıyor, liderlere zaten zerre inanmıyor. Herkes birbirine acaba bunun altından ne çıkacak gözüyle sürekli bir şüpheyle bakmaya başlıyor.
Evet, bu his çok tanıdık. Ama sanki güvensizlik buzdağının sadece görünen kısmı gibi. Onun altında daha soğuk, daha karanlık başka bir şeyler de olmalı gibime geliyor.
Kesinlikle var. Güvensizliğin bile temelinde yatan çok daha derin ve yıkıcı bir his var. Anlamsızlık.
Anlamsızlık mı? Ne kadar ağır ve umutsuz bir kelime bu. Bunu biraz daha açar mısın? Ne demek yani anlamsızlık, hayatın anlamını sorgulamak gibi mi?
Daha çok eylemlerin anlamını sorgulamak gibi, şöyle ki, liyakatin yani bir işi gerçekten iyi yapmanın, çabanın yani geceni gündüzüne katıp didinip durmanın ve bilginin yani bir şeyleri gerçekten hakkıyla bilmenin, bütün bunların hiçbir somut karşılığının olmadığı bir düzende bu değerler yavaş yavaş buharlaşıp anlamını yitirir. Neye kadar uğraşırsan uğraş duvara konuştuğunu hissetmek gibi, boşa kürek çekmek gibi.
Anlıyorum. Peki o meşhur duvar yazısına tekrar dönersek. Mesela yapabilenin istememesi. Bu anlamsızlık hissiyle nasıl bağlanıyor? İnsanlar sırf tembelliklerinden istemiyor, değil mi o işi yapmayı?
İşte metnin en can alıcı ve en hüzünlü noktalarından biri de bu. O durum çoğu zaman basit bir tembellik değil. O, insanın gösterdiği çabanın en sonunda hiçbir anlam yaratmayacağına, hiçbir şeyi temelden değiştirmeyeceğine dair o kemikleşmiş, o derin inançsızlığı. Aslında bu, neden kendimi boşuna yorayım ki demenin kibarcası.
Bu tembellikten çok daha acı ve derinmiş. Bu resmen bir umutsuzluk. Peki ya bilenin yapmaması? O da mı benzer bir yerden besleniyor?
Aynen o da sahip olduğu bilginin hiçbir işe yaramayacağını, kimse tarafından dinlenmeyeceğini, dikkate alınmayacağını defalarca görüp yaşamanın getirdiği o ağır tükenmişlik, o entelektüel yorgunluk, o bezginlik, ben bilirim ama bildiğimle kalırım. Çünkü kimsenin umrunda değil çaresizliği.
İnanılmaz. Yani bir yanda her şeyi kaplayan bir güvensizlik, diğer yanda iliklere işleyen bir anlamsızlık. Bu iki zehirli duygu birleşince herhalde ortaya tam bir toplumsal felaket çıkıyordur.
Felaketin ta kendisi. Bu anlamsızlık ve güvensizlik ortamı doğrudan ahlaki bir erozyona, yani ahlakın topyekün çöküşüne, buharlaşmasına yol açıyor. Çünkü kötü sistemler farkında olmadan ya da olarak ahlaklı ve dürüst davranışları cezalandırıp ahlaksızlığı, kurnazlığı ve sahtekarlığı ödüllendirmeye başlıyor. Böyle bir ortamda da insanların prensipli, erdemli kalması çok ama çok zorlaşıyor. Ahlakı bu şekilde aşınan insanlar da dönüp sistemi daha da yozlaştırıyor. Birbirini sürekli aşağı çeken dipsiz bir kuyu gibi korkunç bir sarmal bu.
Tamam tamam yeter. Ruhum karardı. İçim çekildi resmen. Bu 500 yıllık karamsar tablodan, bu karanlık tünelden bir çıkış yolu yok mu hiç? Yani ne yapacağız? Hepimiz bu duvara bakıp hep birlikte ağlayacak mıyız? Bu mu kaderimiz? Şöyle her şeyi bilen, süper ahlaklı, çok iyi kalpli bir lider bulsak mesela. O gelse ve sihirli bir değnekle her şeyi tek başına düzeltemez mi?
Ah be Ege, o güzel kalbinle ne güzel hayaller kuruyorsun. Ama metne göre bu tam bir saflık, bir çocuk hayali olurmuş. Sorunu sadece iyi ve ahlaklı bir lider beklemeye indirgemek yani. Çünkü sistem o kadar güçlü ve yozlaşmış ki en iyi niyetleri bile bir kara delik gibi yutacak, ezip geçecek güce sahip.
Peki, o zaman tam tersini düşünelim, bireyleri boş verelim. Mükemmel yasalar yapsak, her şeyi santim santim kontrol eden, denetleyen, boşluk bırakmayan süper kurumlar tasarlasak, o işe yaramaz mı?
O da maalesef tek başına asla yeterli değil. Çünkü o mükemmel görünen kurumların içini liyakatsiz veya daha kötüsü kötü niyetli insanlar bir termit gibi kemirip kolayca boşaltabilir. En güvenli, en teknolojik arabayı da yapsan, şoför ehliyetsiz ve art niyetliyse kaza yapmak kaçınılmazdır.
Of, ne oluyor, ne bu oluyor? O zaman çözüm ne? Hem iyi lider hem de iyi kurumlar mı demek istiyorsun? İkisi bir arada olmak zorunda mı?
Aynen öyle. Bingo. Gerçek, kalıcı ve sürdürülebilir tek çözüm bu iki unsurun birbirinden asla ayrılamaz birlikteliğinde, o simbiyotik ilişkide yatıyor. Yani bireysel bütünlüğe, yani karaktere sahip aktörlerin şeffaf ve hesap verebilir kurumları hem başarıyla işlettiği hem de dışarıdan gelen saldırılara karşı koruduğu bir simbiyotik ilişki lazım.
Simbiyotik, yani birbirini besleyen, birbirini var eden, birlikte yaşayan bir ilişki. Kulağa gerçekten olması gereken buymuş gibi geliyor.
Özetin de özeti aslında şu Ege, İki basit kural var. Birincisi, sağlam kurumlar olmadan en erdemli, en liyakatli, en iyi niyetli bireyler bile sistem tarafından ya ezilir, ya dışlanır ya da pasifize edilip küstürülür.
Anladım. Ne kadar iyi oyuncu olursan ol, oyunun kuralları en başından bozuksa ve hakem de karşı takımdan yanaysa kazanma şansın yoktur.
Ve ikincisi, yani tam tersi, erdemli ve liyakatli bireyler olmadan en iyi tasarlanmış, en mükemmel görünen kurumlar bile içi boş bir kabuğa, bir dekora dönüşür ve en sonuna yozlaşmaya hizmet eder.
Bu da mantıklı. Kurallar ne kadar iyi olursa olsun, bütün oyuncular hile yapmaya kararlıysa o oyunun da bir anlamı kalmaz.
Sonuç olarak o duvarda yazan dünyanın kötüye gitmesi anı var ya, o an işte bu hayati bağın koptuğu, kurumların bireylerden ve bireylerin de kurumlardan tamamen umudunu kestiği o kahredici andır.
Peki ya ilerleme? Peki ya o umut ışığı? O ne zaman mümkün oluyor?
İlerleme ise ancak ve ancak karakter sahibi, omurgalı insanların aynı şekilde karakterli ve sağlam kurumları inşa etme ve onları yaşatma sorumluluğunu birlikte üstlendiği o çok ama çok nadir anlarda mümkün olabiliyor.
Vay be! 500 yıllık bir yazıdan çıkan derse bak. Aslında hem çok basit hem de başarılması neredeyse imkansız derecede zor bir şey bu.
İşte hayatın en büyük, en acımasız şakası ve kara mizahı da bu galiba Ege. Çözümün ne olduğunu bilip de bir türlü yapamamak.